Büyükada'daydı. Bununla taşındık biz. O kadar istemiyordum ki şeyi, o kadar istemiyordum ki söyle.
Amerika'yı mı?
Evet.
Türkiye'ye dönmek diyordum.
Bu elbiselerim bu sandığın içindeydi abla. Oradan giyiniyordum.
Allah Allah.
Vallahi oradan giyiniyordum.
Yerleşilmedi de çünkü.
Asmıyordum, yerleşmiyordum evlere.
Çünkü aidiyet hissetmiyor.
Evet ve Beklan bana hep piyanosu olan güzel evler tuttu. Amerika'da doğrusu.
Ama ona rağmen.
Yani hiç Muhsin Hoca gelip, gelin 60'ta işte 59 sonunda 60'ta gelin şehir tiyatrosuna dediği zaman nasıl göbek attı. Nasıl sevindim bilemez. Hatta hadi gel piyanoya gidelim.
Şu piyanoya gidelim mi bir? Belki bir şey bilmiyorum.
<laughs> Ha işte unuttum.
Ya.
Çok unuttum.
Ama şunlara da bakalım gidelim. Bunlar da Nevzat Hanım'ın herhalde.
Ha bak bu da annemin yaptığı. Bu 12 yaşındaydı.
Of, çok güzel.
Annemin yaptığı. Bu köpeklerle Fransa'daki halim. O bu Sevi. Bu damadı.
Ah.
Erol biliyorsun birinciliği kazandı Daire filminde en iyi oyuncuyu kazandı. Çok iyi oyuncudur. Benim öğrencimdi bir Beklan'ın.
Öyle mi?
Sonra Sevi evlendi onunla.
Fotoğraflarla anıları bir kez daha tazeledikten sonra piyanonun başındayız.
Bu piyano tabii açılıyor. Şeyi unuttum yavrum.
Hiç mi yok?
Evet. <clears throat>
Kaç yıllık piyano? Sizin çocukluğunuzun mu?
Bu annem çok seviyordu. Gavo'da böyle Chopin çalmak için çok iyidir. Sonrasını unuttum bak.
Ay, ellerinize sağlık.
<laughs> Çoktandır çalmadım. Ama Yaprak Hoca'nın yaratıcı dramada çok güzel bir yöntemi var.
Teşekkür ederim.
Bu şey, müzik yolcuları diye basmıştı. Şimdi bitti ama onun kapkaç öyle şey yapıyorlar. Onu bize verdi okulda. Yaratıcı dramayla Porte Şatosu var ve bütün notalar bir yerde oturuyor. Mi en alt katta mi diye.
Aa, ne güzel.
Anladın mı? <laughs> Evet, sol anahtarı açıyor şatoyu.
Güzel teknikler.
Ve bu hayvanları işte fa, sol, sinek, si en yukarıda filan derken solfej öğretiyor. Sene sonunda hepsi kaç yaşta.
Süper teknikmiş o.
Nota okuyor. Ama şimdi Suzuki çıktı bizim devremiz gibi. Biz mesela kulaktan giderdik.
Yani notaya bakmaz kulaktan giderdik.
Hissedip.
Benim hocam da çok böyle rüya anlatır gibi anlatırdı. İşte Chopin, Verem. Hem biyografisini anlatırdı, beste yapıyor. Bu da noktürnü zaten. Çok severim ben bunu. Dolayısıyla o öyle anlatırdı. Ben artık onun hayalinde zaten hayal kurandım ben. Mesela 4. sınıfta kalkıyordum, diyordum ki hocam eğer biz atmosferin dışına çıksak, dünya dönse istediğimiz yere iner miyiz? Sus otur aşağı. Daha aya gidilmemiş bir...
Ama atmosferden dışarı bir de istediğim yere düşer miyim?
<laughs>
Çok güzel ya.
Ayla Algan'ın Türk tiyatrosunun temel yapı taşlarından Bediye Muvahhit'le bir anısı var ki eminiz çok ilginizi çekecek.
Biz oraya gidiyoruz, Stadtser'de bekliyoruz. O sırada Bediye Hanım geliyor. Kapıyı açıyor, kıskanç. O benden de kıskanç. Evet, kocası kime ders veriyor. Çünkü bir kızı öyle güzel bir kızı tokatlamış bayağı.
Yakalamış mı?
Geliyor bakıyordu böyle saten robe de chambre, pomponlu terlikler o zaman ve boyalar. Hiç boyasız bakkala bile çıkmazdı. Bana hep derdi ki niye boyanmıyorsun? Nasıl kocanı bırakıp gidiyorsun? Ben onu hamile bıraktım, üzülme Bediye Hanım diyordum.
Onu hamile bıraktım.
<laughs> Onu hamile bıraktım diyordum, anlıyorsun. Dolayısıyla o gelirdi böyle açardı. Biz lüstren papuçlarımızla, Garo burada, ben burada böyle. <laughs> Tepe başında bir evleri vardı. İşte diyorum ki çocuklar, kitap yazacağıma o mekanlara gideyim. Bir film yapayım. Daha iyi diyeyim.
Evet yani şu da var, okumayan bir dünyaya evrildiğimiz için en azından izleyen bir dünyayız, dinleyen bir dünyayız artık.
Kendim anlatayım. Evet, evet, evet.
Belki daha hayırlı olur.
Görme engellilerine de iyi olur, değil mi?
Evet, olabilir mantıklı.
Ben onlarla çok çalıştım.
Ya, drama mı yine?
Görme engellilerine hep heykel yaptırıyoruz.
Aa,
Ve ne heykeller. İki kız el ele tutuşur.
ne hayal gücü.
Bizim çocuklar el ele tutuşmuyor. Baba bir yerde, anne bir yerde, kendi bir yerde. El ele terlikler yapıyor yan yana. İlişki biliyorlar ya. Ve görmüyor bu çocuk.
İşte burası mutfağım. Burası oturma yerim işte burada. Yapıyorum, hem yemek pişiriyorum hem de şey yapıyorum.
Burada yaşıyorsunuz.
Notlarımı alıyorum, ezberse ezber yapıyorum dizi için filan. Bir taraftan da mesela sarma, bu aloe bak. Bu <clears throat> cilt için çok iyi bir şey. Bu aloe birbirinden çıkarabiliyorsun. Bunu aldım başka yerden buraya. Bak çıkıyor dibi, görüyor musun? Bak görüyor musun?
O yerim ben onu.
Bir tane daha.
Gerçek onu.
Bunu veririm sana istiyorsan.
Ay teşekkür ederim.
Evet. Burada biberlerim var. Kırmızı biber.
Aa, acı acı.
Ben yemiyorum ama kızım seviyor, oğlum seviyor, damat. O. Şimdi buradan geliyoruz şeye. Şimdi burada elime geçtikçe, şey oldukça <laughs> bak.
Ha, sarımsak.
Bu da soğanım. Daha ekemedim, dibi tuttu. Rahatsız etmeyeyim diye iki tane veriyor. Patates ek mesela. Bu patatesler daha vermiyor. Yani ilkbahara doğru eskiyor ya patates.
Hmm.
Anladın?
Sarımsakla taze çıkınca çok severim ben.
Evet, çok güzel.
Zencefil de burada galiba.
Çıksın, evet. Anladın mı? Dolayısıyla zencefili alıyorum, başka yere ekiyorum. Onun dalları çok güzel. İlk defa gördüm ben onu.
Allah.
Nereden oldu biliyor musun? Plastiğin içinde kalmıştı orada eskimiş zencefil. Böyle verince patatesi de öyle kes, o tarafını ek.
Ayla Algan'ın adeta sebze serasına çevirdiği balkonundan tekrar mutfağa dönüyoruz.
Oturalım mı?
İşte bunlar. Buyurun. Ha bak bisküvi hazırlamış bize.
Aa ne güzel.
İsterseniz çay yapayım, içelim.
Ay kıyamam, siz zahmet etmeyin.
Bu Afrika'ya gitmiştim yani anlattım.
Konser için.
Oradan satın aldım.
Çok güzel.
Gerçek Afrika <clears throat> maskları bunlar.
Maskları. Çok güzel.
Gerçek Afrika maskı. Bunların üstünde böyle başlarında doğurtkanlık. Mesela bu iki tane ya, bu hamile kadınmış. Bunların isimleri var maskların bak. İki surat ya. Üstündekiler kırıldı, o kadar taşındık ki yavrum oradan oraya oradan tabii.
Hepsinin bir anlamı var.
Şimdi de sıra masadaki yerleri alıp bu keyifli ev gezmesinin muhasebesini yapmakta.
Evet.
Dünyanın en güzel günlerinden birini yaşıyorum.
<laughs>
Haldun Hoca'yla öyle, Ali Poyrazoğlu'yla öyle oldu benim için.
Evet, evet.
Sizinle öyle, benim için çok önemli insanlarsınız.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür ettim.
Sen de önemlisin. Kıymetini bil. Kameralara da çok teşekkür ediyorum <laughs> sizlere evladım. Ben kameraları çok seviyorum oğlum.
İyi ki varsınız.
Çünkü o kadar sabitleştiriyor ki bizim ölümsüzlüğümüz oluyor. Bak bu da öyle diyor. Kim ki yaratma edimi içindedir, ölümsüzlüğünü kazanmaktır. O dünyada olmuyor. Asıl hayat stresli olduğu için gündelik üstü. Ama ille sanatçı olmana lüzum yok. İlle Leonardo da Vinci olmana lüzum yok. Bizim büyük annemiz de ölümsüz. Ne börek yapardı demiyor muyuz?
Diyoruz.
İşte benim yemeklerimi ben beğendi yapıyorum. Çok güzel vallahi fırında yapıyorum ha.
Ha. Oh.
Bir gün gelelim.
Kirlenmiyor. <laughs> Beklerim.
<laughs> Kirlenmiyor. Bir gün gelelim beğendiğimi. İşte demek ki neymiş?
Beklerim.
Kıssadan ise yaratıcı olun.
Buyurun. <laughs> Yaratıcı.
Yaratın, mutlu olun.
Tabii tabii.
İçinizde kalmasın ya.
Hayır, gündelik üstü olduğu için.
Dökün.
Yani örgü örmek gibi, şiir okumak gibi, yazarlık gibi.
Gündelik üslup.
İşte yaratıcı dramada çocuğu gündelik üstü yapıyor ve deşarj oluyor.
Evet.
Peki çayımızı içelim.
İçelim ama o çaydan önce ben size nacizane C Yapım'ın, bizim şirketimizin size hediyesi.
Sana sonra. Çok teşekkür ederim.
Bizi kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Ay ne kadar güzel. Ne?
Sizin kadar güzel olamaz hiçbir şey.
Aa ne güzel. Açayım mı? Ben açıyorum. Ben Avrupalıyım.
Ben de açarım.
Bal saçma. Aa çok teşekkür ederim.
<laughs> Gel.
Aa ev kuşu.
Evet.
Aa ne güzel bak.
Hatıra.
Bak. Koy oraya tepeye. Koy, Chopin Müzesi'ne de gittim. O da var orada. Koy koy ev kuşunu orada. İt onları it. Ha. Aa çok teşekkür ederim.
Çikiloplu.
Ay ay ay. Ay ne güzel.
Kokoş biraz ama.
Aa yok kokoş değil. Bak bak. Bak tatlıları buraya koyacağım.
Aa evet, tatlılar buraya koyalım.
Tatlıları buraya koyacağım. Tuzluları aşağı. Ben tuz çok sevdiğim için tuza çok koyuyorum ben de.
Ben de tuzlu severim.
Hem sana hem ona hem ona da. Şimdi çay içeceğiz.
Hemen kullandık bak Dilek.
<laughs> Bak gördün mü? Ne güzel.
İşte hazır.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. Her şey için teşekkür ederim.
Gerçekten güzel programını çok seviyorum.
Ben de size.
İnşallah başka türlü ne istiyorsan okumaydı, yazmaydı, araştırmaydı arkandayım yavrum. Sizin de öyle.
Ay.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
İyi ki varsınız.
Sağ ol canım.
Ay bugün hadi kapatın. Biz burada böyle biraz sevgi yumağı olalım.
Hadi. <laughs> Canım benim, canım. Sağ olun, sağ olun.